6. tema: Milli kültürümüz dinleme metni. Teşekkürler Atatürk. İşte bak, yine geldi 23 Nisan. Minicik yüreklerde kocaman heyecan. Atatürk'ten çocuklara armağan. Onun hizmetlerini hiç unutmaz bu vatan. Yağışlı bir günün sabahında erkenden kalkan yine öğrenciler oldu. Bugünün çocukları mutlu, yarınlarından umutluydu. Mert yatağından yavaşça kalktı. Akşamdan hazırladığı elbisesine baktı. Lacivert pantolon, beyaz gömlek ve kırmızı papyon ışıl ışıldı. Masasına baktı. Ezberlediği şiir oradaydı. Daha fazla oyalanmamalıydı. Yoksa törene geç kalacaktı. Odasından çıktı, elini yüzünü güzelce yıkadı. Kahvaltı hazırladı. Aile üyeleri çok geçmeden masa başına toplandılar. Çabucak kahvaltı yapıldı. Aynı saatlerde Eylül'lerin evinde de büyük bir telaş yaşanıyordu. Eylül halk oyunları ekibindeydi. Eylül'lerin sınıfı Bolu yöresinden bir halk oyunu oynayacaktı. Günler öncesinden hazırlıklar yapılmıştı. Eylül ile Mert haberleşip evden çıktılar. Okula yürüyerek gittiler. Her yer bayrak ve balonlarla süslenmişti. Cadde ve sokaklar cıvıl cıvıldı. Halk 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na büyük bir coşkuyla hazırlanmıştı. Mert bayrağımızı görünce gururlandı. Okula geldiklerinde bahçe tıklım tıklım insan doluydu. Dakikalar sonra tören başladı. Okul bahçesinde İstiklal Marşı öyle gür, öyle canlı söylendi ki oraya gelen herkes duygulandı. Keşke şu manzarayı bugünün mimarı olan Atatürk de görseydi diyenler oldu. Çok geçmeden okul müdürü konuşmaya başladı. Özellikle çocuklar söylenen her bir cümleyi dikkatle dinlediler. Çünkü saygıyla dinlemek öğrenmenin altın kuralıydı. Şiir okuyacak çocuklar sırayla kürsüye geldiler. Atatürk'e olan saygı ve sevgilerini dile getirdiler. Mert de şiirini coşkulu bir şekilde okudu. Halk oyunları ekibi ve dans grupları da çalışmalarını sergilediler. Tören bitişinde görevli olan öğrenciler el ele tutuştular. Bahçede kocaman bir kalp şekli oluşturdular. Kalbin ortasına Atatürk'ün büyük bir resmini koydular. Resmin sağ ve soluna iki tane de bayrak yerleştirdiler. Eylül eline mikrofonu aldı. Saygı en çok sana yakışır atam. Seni unutmayacak işte yüzlerce yürek. Her şey için teşekkürler Atatürk, dedi.
Ardından kalbi oluşturan öğrenciler ellerinde tuttukları rengarenk balonları gökyüzüne bıraktılar. Öğrencilerin yaptıkları bu etkinlik ayakta alkışlandı. Çocukların yüzündeki o gülümseme çok anlamlıydı. O an anne ve babalar gururluydu. Çocuklar ise Atatürk'e çok şey borçluydu. Emine Deli Mehmet. Teşekkürler Atatürk. Kısaltılmıştır.